Arkadaşlar merhaba, ben Turgay Hoca. Yine bir deneme çözümüyle birlikteyiz. Bugün Aydın Yayınları'nın iki nolu T Y T Türkçe Dil Bilgisi sorularını beraber çözüyoruz. Sınava yakın bir zaman kala dil bilgisi ile ilgili eksiklerimizi denemelerin analizlerinden tespitinin önemini bir kez daha vurguluyoruz sevgili gençler. Şimdi şöyle baktığımız zaman bu parçadan numaralanmış sözcüklerden hangisinin yazımında yanlışlık yapılmıştır demiş. Yazım yanlışıyla başlamış dil bilgisi soruları Aydın Yayınları'nda. Oğuz Atay yaşadığı dünyanın bir parçası olarak insanın atılım ve varoluşlarını yitirip gitmemesi için çalışır. Şimdi burada varoluş ifadesi arkadaşlar, var olmak ayrı yazılırken varoluş bitişik yazılır. Yani çıkabilir sorularda da. Buna dikkat edelim, bir yere not edebiliriz. Varoluş bitişik unutmayın. Tamam arkadaşlar. Varoluş bitişik. Yine bakış açısı derken bakış açısı ayrı, problem yok. Öz saygı derken yine burada herhangi bir sıkıntı yok. İç içe derken zaten burada hal ekleriyle oluşturulmuş bir ikileme. Burada özellikle birdenbire ve gitgideyi ayrı tutuyoruz. Onlar bitişik ama iç içe, el ele, göz göze, diz dize, tepeden tırnağa gibi hal ekleriyle oluşturulmuş ikilemeler genellikle ayrı yazılıyor. Burada da iç içe. Ee, ve son kelime, her şeyden önce kendi kimliğini bulmak için yaşamayı, yaşamayı baş kaldırmak olarak görür. Burada baş kaldırmak arkadaşlar isyan etmek anlamında, yani ikinci kelimede anlamını yitirdiği için baş kaldırmak ifadesi bitişik yazılıyor, unutmayalım. Baş kaldırmak bitişik yazıldığı için arkadaşlar cevabımız burada Edirne olur, ayrı yazılmış. Evet, geldik dokuzuncu soruya. Tamlamalardan hangisi türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Şimdi tamlamaların türü diyorsa biz neye bakıyorduk? Türkçe'de iki tür tamlama var. Bir isim tamlaması, bir de sıfat tamlaması var. Bu özelliklere bakıyoruz. Avuç içleri derken yani için avuca ait olduğu iki kelime arasında, iki isim arasında aitlik ilgisi görebiliyorsak neydi arkadaşlar? Bu bir isim tamlamasıydı. Şimdi iç, avuca ait bir iç, avucun içi isim tamlaması. Müzik sistemi, sistem müziğe ait, müziğin sistemi isim tamlaması. Pencere aralığı, aralık pencereye ait, pencerenin aralığı isim tamlaması. Yine aralık perdeye ait, perdenin aralığı isim tamlaması. Ama laminant parke derken parkenin niteliğini anlatmış. Nasıl parke? Laminant parke dediğinde burada bir nitelik anlatıldığı için laminant sıfat, parke isim, bu nedir? Sıfat tamlamasıdır. Ama diğerleri isim tamlaması. Dolayısıyla cevabımız burada da ne oldu arkadaşlar? Edirne oldu. Geldik onuncu soruya. Parçadan durum eklerinin hangisi yoktur? Şimdi bulunma, hemen şu ekleri bir hatırlayalım. Bulunma e, veya Olma hali neydi? D da'ydı arkadaşlar. Ayrılma hali den dandı. İlgi hali, ilgi eki, ilgi hali, ilgi zamiri diyorsa tamlana, tamlayan eki ın, in, un, ün veya nın, nin, nun, nün ekleri. Yönelme a, e idi. Belirtmede ı, i, u, ü ekleriydi. Şimdi bakalım kütüphaneme gidip rafları şöyle bir inceleyince. Kütüphaneme derken direkt zaten şurada kütüphaneme yönelme hal eki kullanılmış. O zaman D'yi eledik. Gidip rafları, rafları derken şuradaki ı da arkadaşlar belirtme hal ekidir. Bakın burada iyelik eki, üçüncü tekil iyelik eki değil bu. Hemen sağlamasını yapalım. Kütüphaneme gidip onun rafları şöyle bir inceleyince. Yani burada onun ifadesini koyduğumuz zaman cümlenin tamamıyla anlamlı olmadığı için zaten o belirtme hal ekidir. O zaman belirtme hal ekini de gördük, eledik. İnceleyince elimin en çok uzandığı şey, elimin uzandığı şey, elimin derken şuradaki in eki arkadaşlar isim tamlamasında tamlanan ya şey tamlayan özür diliyorum yani ilgi eki olmuş. Onu da bulduk. Raftan alıyorum. Raftan derken şurada da neyi gördük arkadaşlar? Ayrılmayı gördük. Zaten biz şu noktaya kadarki kısımda bu beş halekinden dördünü görmüş olduk. Dinlendiriyor beni. Haşim'in şiiri derken şurada da yine bakın tamlayan eki dediğimiz ilgi eki yine var. Okumayı seviyorum. Kapıyı dinleyen, yine şurada okumayı derken belirtme halekini gördük. Kapıyı derken şurada yine belirtme halekini gördük. Ee, evet, yani burada neyi bulamadık arkadaşlar? D'da bulunma halekini bulamadık. Dolayısıyla cevabımız ne oldu burada? Denizli bulunma D'da haleki yok arkadaşlar. Geldik on bire. Yüklemin türüne göre diğerlerinden farklıdır. Yüklemin türü sorulduğunda neye bakıyoruz? Sadece şuna bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Yüklem fiilse fiil, yüklem fiil değilse yüklemin fiil olmadığı bütün sözcükler isim soylu sözcükler olduğu için isim cümlesi sayılır. Şimdi şurada taşımaktaydı. kırk yedi yılında Prag'da yapılan Avrupa Greco-Romen Şampiyonası enteresan bir mahiyet taşımaktaydı. Burada makmek eki biraz kafamızı karıştırabilir. Yani isim fiil eki mi bu? Yoksa burada aslında yor eki yerine kullanılan makta mekte eki mi? Yani taşıyor. Bir mahiyet taşıyor, bir mahiyet taşımakta. Bir mahiyet taşıyordu, taşımaktaydı. Dolayısıyla buradaki makta mekte yor eki yerine kullanıldığı için arkadaşlar bu bir fiildir. Çekimli bir fiildir. Hatta birleşik çekimli bir fiildir. E, şimdiki zaman hikayesi şeklinde bu bir fiil cümlesidir dolayısıyla. İsim cümlesi değildir. İkiye bakıyoruz. Ne diyor? Zira Sovyet Rusya ve pe-, e, peykleri bir demir perde ülkesinde yapılan bu şampiyonlarda tam bir ittifak içindeydi. Şimdi ittifak içindeydi, tam bir ittifak içindeydi yüklemi, bakın ittifak içi, bu bir isim tamlaması. Dolayısıyla bu cümle isim soylu bir yüklemle bittiği için isim cümlesi sayılır. Üçe bakıyoruz. Üçün cümlesi şey yüklemi neydi? Anlamıştı. O zaman fiil. Dördün cümlesi şey yüklemi ne? Fiil geldi. Beşin yüklemine e, sırtını yere getirdi derken, rakibin sırtını yere getirdi derken bu da yine fiil. Dolayısıyla ikide Yüklem isim soylu sözcük, isim cümlesi, diğerlerinde yüklem fiil, fiil cümlesi. Cevabımız Bursa olur arkadaşlar bu soruda da. Geldik on ikinci soruya. Hangisi virgülün kullanımı ile ilgili bu bilgilerden birine örnek gösterilemez? Hemen bakıyoruz. Burada ne arayacağız? Metin içinde ard arda gelen zarf fiil eki almış sözcüklere. Hemen şıklara bakalım veya şıklardan da başlayabiliriz. Mesela A'da virgül hangi işlevde kullanılmış? Deniz ticaretini bırakıp korsanlık faaliyetlerine başlayarak Akdeniz'de Barbaros kardeşler efsanesini doğurmuşlardı. Bırakıp başlayarak derken şu virgül arkadaşlar zarf fiil arasında kullanılmış. O zaman birinci maddeyi biz direkt A'da gördük zaten. İkiye bakalım. Barbaros Hayrettin Paşa Osmanlıların en büyük gemicisi derken şurada Barbaros Hayrettin Paşa'nın Osmanlı'nın en büyük gemicisi olduğunu açıklayan bir ara söz şeklinde iki virgül arasında kullanılmış. O zaman ne arayacağız? Ara söz. Cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başlarında ve sonunda virgül kullanılmış. B'yi de biz bu maddeyi de B'de gördük. C'ye bakalım. Kardeşlerine göre daha cesur, haşmetli, heybetli ve güçlü olan Oruç Reis. Yani Oruç Reis'in sıfatı bunlar. Yani şunlar ne? Eş görevli. Eş görevli sözcükler var mı arkadaşlar madde, maddelerde? Yok. Bu bir kalsın o zaman. D'ye bakalım. Ali Reis'in gemisindeyken Memlük Sultanı Kansu tarafından huzura çağrılmış. Memlük gemilerinden birine tayin edilmiş. Huzura çağrılmış, tayin edilmiş. İki yüklem var. Dolayısıyla şu virgül sıralı cümleler arasında kullanılmış. O zaman biz e, D'yi de sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılan virgül şeklinde gördük. E'ye bakalım. bin dört yüz yetmiş sekiz yılında doğduğu tahmin edilen Barbaros Hayrettin Paşa, Midilli'nin fethinden sonra adaya yerleşen Yakup isimli bir sipahizade ile gayrimüslim eşinin dört oğlundan biridir. Kim? Barbaros Hayrettin Paşa. Şurası nedir arkadaşlar? Buraya kadarki kısım öznedir. Yani yüklemden uzak düşmüş özneden sonra kullanılan virgül uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için de E'yi gördük arkadaşlar. O zaman C'de eş görevli sözcük şıkkı olmadığı için cevabımız Ceyhan oldu arkadaşlar bu soruda da.
On üçüncü soru bir yazım yanlışı
Sorusu altı çizili sözcüğün yazımında yanlışlık yapılmıştır hangisinde? Uyuyakalmak derken bu bir kurallı birleşik fiildir. Kurallı birleşik fiiller içerisinde süreklilik fiili uyuyakalmak, ek almak şeklinde kullanılmış. Bunlar bitişik yazılır. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi eserlerinde gerçeküstü olayları işlemekten çekinmeyen yazar bu konuda başarılı olmuştur derken alt üst kelimeleri soyut bir kavramı, soyut bir anlam karşıladığında bitişik somut bir anlam herhangi bir şeyin altından üstünden bahsettiği zaman ayrı yazılır. Ama burada gerçeküstü derken e, soyut bir kavramı karşıladığı için bitişik yazılır. Gerçeküstü, olağanüstü gibi kelimeler arkadaşlar bitişik yazılır. Burada ayrı yazmış. O zaman yanlışlık burada yapılmış. Çal çene derken E, fır döndü derken ikinci kelimesi e, dili geçmiş zaman kipiyle oluşturulmuş birleşik kelimelerin bitişik yazıldığını, e, herhangi bir kurum adı gibi kullanılan gerçek ev olmayan ordu evi, öğretmen evi, yayın evi gibi kelimelerin bitişik olduğunu söylüyoruz zaten. O yüzden burada cevabımız gerçek üstü oldu. on dördüncü soru. Diğerlerinden farklı bir noktalama işareti getirilmeli numaralanmış yerlerin hangisine? Bakalım, şiirin dengesizliği tam da bugüne uyan bir hareketli görünür, hareketi görünür kılar demiş. Burada ne yaptık? Noktayı koyduk. Cümle tamamlandı. Diyebiliriz ki yazının yahut şiirin mekanı da hareket halindedir. Yine cümle tamamlandı. Noktayı koyduk. Ne var ki yazının yahut şiirin mekanı sürekli yeniden tayin edilen bir olgu olarak bugün sözcüklerle meydana gelen estetiğin dışlanmasını gerektiriyorsa o halde öznesi olan şey yazı yahut şiir değil, ifade etme yönteminin kendisidir demiş. Cümleyi bitirmiş. Buraya da noktayı koyduk arkadaşlar. Peki devam ediyoruz. Dijital araçlar yardımıyla meydana gelen görsel göstergeler, imgeler, işaretler. Cümle tamamlandı mı? Tamamlanmadı. Yani dijital araçlar yardımıyla meydana gelen bu görsel göstergelerin, imgelerin, işaretlerin belki devamı başka örneklerle devam edecek. O zaman yüklemde olmadığı için tamamlanmamış cümle üç nokta getiririz buraya. Son cümleye bakıyoruz. Şiirin başka bir mekandaki varlığını ve ifade etme yöntemlerinin yeni bir mekandaki şeklini gösterir derken burada da ne olur arkadaşlar? Cümle tamamlandı, nokta kondu. O zaman D'de üç nokta, diğerlerinde nokta oldu. Cevabımız Denizli oldu arkadaşlar bu soruda da. Evet, bu şekilde Aydın Yayınları'nın iki nolu T Y T Türkçe Dil Bilgisi sorularını tamamlamış olduk. Hepinize başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum sevgili arkadaşlar.